Ekip bugün yağmura rağmen doğanın içinde izini kaybetmeden mantar toplamak üzere yola çıktı.
The team set out today to collect mushrooms in the heart of nature, undeterred by the rain. The intense rainfall seems like a mere obstacle in the face of the team's determination.
Şiddetli yağan yağmur ekibin azmi karşısında sadece bir engel gibi duruyor.
The objective of today's nature adventure is simple: to collect mushrooms.
Bugünkü doğa macerasının amacı mantar toplamak.
Challenging natural conditions do not discourage the team.
Zorlu doğa koşulları ekibi yıldırmıyor, aksine yağmurun altında kararlılıkla ilerleyerek istedikleri mantar noktasına ulaşmak için çaba harcıyorlar.
On the contrary, they persistently move forward in the rain, striving to reach the desired mushroom spot.
Daha önce bu yolu deneyimlemiş olan Kemal, Zekeriya'nın merakını gideriyor ve yolun doğru olup olmadığını doğruluyor.
Kemal, who has experienced this path before, addresses Zekeriya's curiosity, confirming the accuracy of the route.
Kemo, doğru yolda mıyız?
Doğru yoldayız abi.
Valla bana kaybolduk gibi geliyor ama.
Biraz daha yukarı doğru gideceğiz.
Yukarıdaydı değil mi daha o dönüş?
Askeri araç diyor.
Burası galiba ya.
Buralarda bir yerlerde
Aynen aynen tamam ya, doğru yoldayız.
Koç mantarları çam ağaçlarının gölgesinde ve dere yataklarına yakın yerlerde bulunduğu için onları bulmak gerçek bir meydan okuma.
Ram's head mushrooms, being found in the shade of pine trees and near stream beds, pose a real challenge to locate. Nevertheless, the team holds hope of finding this rare mushroom species in the predetermined area.
Ancak ekip daha önce belirledikleri bölgede bu nadir mantar türünü bulma umudunu taşıyor. Yağmurun yağmasıyla ıslanan çam iğneleri aracın ilerlemesini zorlaştırsa da ekip kararlılıkla ilerlemeye devam ediyor.
Although the rain-soaked pine needles make the vehicle's progress difficult, the team continues to advance with determination.
Sonunda ekip hedefledikleri mantar noktasına ulaşıyor.
Finally, the team reaches the targeted mushroom spot, fully confident that they will find mushrooms in the designated area.
Daha önceden belirlenen alanda mantarlarını bulacaklarına olan güvenleri tam.
However, they must complete the mushroom collection process before the rain intensifies further.
Ancak yağmurun şiddeti daha da artmadan mantar toplama işlemini tamamlamaları gerekiyor.
Otherwise, avoiding getting soaked will be impossible. The first mushroom catches Ibrahim's eye.
İlk mantar İbrahim'in gözüne çarpıyor ama maalesef bu aradıkları mantar değil.
Unfortunately, it turns out that this is not the mushroom they are looking for. Although systematic studies on mushrooms have a history dating back two hundred fifty years, the characteristics of some have been known for centuries.
Mantarlarla ilgili sistematik çalışmalar uzun yıllara dayanan bir geçmişe dayansa da bazılarının özellikleri yüzyıllardır bilinmektedir.
They have been used throughout human history in various ways, such as leavening bread dough and in the production of wine.
Ekmek hamurunun kabartılmasında, şarap yapımında insanlık tarihinde hep kullanılmışlardır.
Mexican and Guatemalan populations have utilized certain hallucinogenic mushrooms in religious and mythological ceremonies.
Meksika ve Guatemala halkları bazı halüsinojenik mantarları dini ve mitolojik törenlerde kullanmışlardır.
The team aims to collect a sufficient amount of mushrooms to meet their needs.
Ekip kendilerine yetecek kadar mantar bulmayı hedefliyor.
Once the desired quantity is gathered, they will conclude the search operation.
İstenilen miktar toplandıktan sonra arama işlemini bitirecekler.
The heavy rain is posing a significant challenge for the team.
Yağmurun sert şekilde yağması ekibi bir hayli zorluyor. Mantarlar eşeyli üreme ve eşeysiz üremeyle çoğalırlar.
Mushrooms reproduce through both sexual and asexual means.
Her iki durumda da spor oluştururlar.
In both cases, they produce spores, which occur in structures called hymenia.
Sporlar, humenium adı verilen yapılarda meydana gelir.
Sexual reproduction involves the fusion of two haploid cells.
Eşeyli üremeleri iki haploid hücrenin birleşmesini içerir.
The fact that all members of the team have never encountered any problems so far is not a coincidence, as they are well acquainted with both toxic and non-toxic mushrooms.
Ekibin tüm üyeleri zehirli ve zehirsiz mantarları iyi tanıdıkları için bu zamana kadar hiçbir problem yaşamamış olmaları tesadüf değil.
The team is experiencing the joy of finding a sufficient amount of mushrooms in the rich and mysterious world of nature.
Ekip, doğanın zengin ve gizemli dünyasında kendilerine yetecek kadar mantar bulmanın sevincini yaşıyor.
Despite challenging natural conditions, the knowledge and experience of the team members have assisted them in tracing the trail of the natural treasure they were seeking.
Zorlu doğa koşullarına rağmen ekip üyelerinin bilgi birikimi ve deneyimi aradıkları doğal hazinenin izini sürmelerine yardımcı oldu. Mantarların hangi türde olduğunu bilmeden yememelisiniz.
You should not eat mushrooms without knowing their species.
Ek olarak zehirli mantarları salyangozların yemediği, ağaçlarda yetişen mantarların zehirsiz olduğu, mantarı yoğurtla yemenin zehirlenmeyi önlediği, zehirli mantarların iç kısmının koparılınca mavileştiği ve kurutulmuş mantarların zehirlemediği gibi bilgiler yanlıştır.
In addition, the information such as poisonous mushrooms not being consumed by snails, mushrooms growing on trees being non-toxic, preventing poisoning by eating mushrooms with yogurt, poisonous mushrooms turning blue when the inner part is detached, and dried mushrooms being non-poisonous is incorrect.
Yağmur şiddetini iyice arttırdı.
The rain intensified significantly.
Ekip bu durumda araçlarında beklemek zorunda kalacak.
The team will have to wait in their vehicles in this situation.
Yağmur durana kadar beklemek zorundalar.
They must wait until the rain stops. As if granting permission to the team, nature eventually stops the rain, and the clouds slowly give way to the sun.
Doğa ekibe izin verircesine bir süre sonra yağmur duruyor ve bulutlar yavaş yavaş yerini güneşe bırakıyor. Güneşin açmasıyla birlikte ekip araçlarından çıkarak yürüyecek oldukları yer için araçtan malzemelerini alıyorlar.
With the sun shining, the team exits their vehicles and gathers the necessary equipment for the area they are about to explore on foot. Since the path they will be walking is not a straightforward one, they need to make sure to take all their equipment with them.
Yürüyecekleri yol düz ayak olmadığı için tüm malzemeleri eksiksiz olarak almalılar, yoksa geri dönmek için çok uzun bir yol kat etmek zorunda kalabilirler.
Otherwise, they might have to cover a long distance to return.
Araçtan çantalarını alıyorlar ve yavaş yavaş yola koyuluyorlar.
They take their bags from the vehicle and set out slowly on the road.
Doğa ile etkileşime geçmeden önce hava koşullarını, arazi ve potansiyel riskleri önceden değerlendirmek önemlidir.
Before engaging with nature, it is important to assess the weather conditions, terrain, and potential risks in advance. Equipping oneself with the right gear and materials ensures preparedness for unexpected situations.
Doğru ekipman ve malzemelerle donanmak, beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olmayı sağlar.
Moss-covered rocks and uneven terrain present natural obstacles that make the walking experience quite challenging.
Yosunlarla kaplanmış taşlar ve engebeli yol, yürüme deneyimini oldukça zorlu kılan doğal engeller sunar. Yosunlar, kaygan bir yüzey oluşturarak adımları kayganlaştırabilir, dengede kalmayı zorlaştırabilir.
Moss can create a slippery surface, making steps more precarious and complicating the task of maintaining balance.
Ayrıca engebeli yolun yükseltileri, inişleri ve düzensiz yüzeyleri, adımları düzenlemeyi ve ayakların toprağa sağlam basmasını zorlaştırabilir.
Additionally, the elevations, descents, and irregular surfaces of the uneven terrain can make it challenging to regulate steps and secure a firm foothold on the ground. These difficulties can transform the walking experience into one that requires increased attention and physical effort.
Bu zorluklar yürüyüşü daha dikkat gerektiren ve fiziksel çaba isteyen bir deneyime dönüştürebilir. Yosunlu taşlar, genellikle nemli ve gölgeli alanlarda bulunan taşlarda gelişen yosun adı verilen küçük bitkilerin varlığına işaret eder.
Moss-covered rocks typically indicate the presence of small plants called mosses, which thrive on rocks found in damp and shaded areas.
Bu yosunlar genellikle ortamlarında nemin bulunması ve ışık almasının sınırlı olması nedeniyle gelişirler.
These mosses generally develop in environments where moisture is abundant and exposure to light is limited. The team is ascending a steep ramp and reaching the desired area.
Ekip dik rampayı çıkıyor ve istedikleri alana geliyorlar. İlk işleri havanın soğuması ile birlikte ateş yakmak olacak.
Their first task will be to build a fire as the temperature drops.
Şehirden ne kadar uzakta ve yukarıda olursanız, havanın derecesi yükselecek veya alçalacaktır.
The farther away from the city and the higher you are, the temperature of the air will rise or fall.
Kemal yine üstüne düşen görevi yerine getiriyor ve ateşi yakmayı başarıyor.
Kemal is once again fulfilling his assigned task and successfully manages to light the fire.
Starting a fire in nature is a fundamental survival skill.
Doğada ateş yakmak temel bir hayatta kalma becerisidir. Ancak bu konuda dikkatli olmak ve doğal çevreye saygı göstermek önemlidir.
However, it is important to be careful and show respect to the natural environment.
Artık tüm ekip üyeleri üzerlerine düşen görevleri yerine getirmeli.
Now, all team members must fulfill their respective duties. Each member of the team has specific tasks assigned to them.
Ekipteki her bir üyenin kendine ait görevleri bulunuyor.
The distribution of tasks has been shared fairly.
Görev dağılımı adil bir şekilde paylaşılmış durumda. Doğada hayatta kalma ekipmanları, açık hava etkinlikleri, kamp, yürüyüş, doğa yürüyüşleri ve acil durum senaryolarında hayati bir öneme sahiptir.
Survival equipment in nature holds vital importance in outdoor activities such as camping, hiking, nature walks, and emergency scenarios.
Odun kırma işini üstlenen Zekeriya da görevini yerine getirmek için ekipman çantasından baltasını alıyor.
Zakaria, the one responsible for chopping wood, takes his axe from his equipment bag to fulfill his task.
Odunlar yağan yağmurla ıslansa da küçük dallarla yakılan odunların üzerine konularak yavaş yavaş kuruyarak yanması sağlanıyor.
Even though the logs get wet from the rain, they are placed on the burning small branches to slowly dry and ignite.
Zekeriya bir yandan odun kırma işlemini gerçekleştirirken Kemal İsviçre ocağı yapımına başlıyor.
While Zakaria is carrying out the task of chopping wood, Kemal starts to build a Swiss stove.
İsviçre ocağı, açık hava etkinlikleri ve doğada kamp yaparken kullanılan bir taşınabilir ocak türüdür.
A Swiss stove is a portable type of stove used for outdoor activities and camping in nature. These stoves typically operate by placing wood or fuel pieces on a base made of materials such as stone, sand, or soil.
Bu ocaklar genellikle taş, kum veya toprak gibi malzemelerden yapılan bir temel üzerine yerleştirilen odun veya yakıt parçalarıyla çalışır.
The Swiss stove is used for cooking, providing heat, or creating a simple fire.
İsviçre ocağı yemek pişirmek, ısınmak veya basit bir ateş için kullanılır. Kemal'in İsviçre ocağını yapmasını ekibin patili dostu Etila dikkatlice izliyor.
While Kemal is building the Swiss stove, the team's furry friend Attila is attentively observing. Attila has been with Ibrahim and Kemal for six years.
Etila, İbrahim ve Kemal'le altı senedir beraberler.
Over time, Attila has also become accustomed to Zakaria, taking on the role of the team's mascot.
Zamanla Zekeriya'ya da alışan Etila, ekibin maskotu rolünü üstleniyor. Doğaya ekip olarak çıkarken herkesin belirli bir görevi üstlenmesi ve bu görevleri eksiksiz yerine getirmesi önemlidir.
When venturing into nature as a team, it is crucial for each individual to take on specific responsibilities and fulfill them without fail.
Bu, grup içindeki işbirliğini artırabilir, etkinlikleri daha düzenli hale getirebilir ve güvenlik sağlayabilir.
This can enhance collaboration within the group, make activities more organized, and ensure safety. All team members are currently focused on their assigned tasks.
Ekibin tüm üyeleri şu anda yapacakları işe odaklanmış durumda.
In task allocation, Kemal is responsible for starting the fire and constructing the stove.
İş paylaşımında Kemal, ateş yakma, ocak yapımını, Zekeriya odun kırma görevini, İbrahim ise yemek yapma görevini üstlenmiş durumda.
Zakaria is tasked with chopping wood, while Ibrahim has taken on the responsibility of cooking. Since cooking will be done on a large fire, Kemal is planning to build a Swiss oven and heat water for tea.
Büyük ateşte yemek yapılacağı için Kemal, İsviçre ocağını yapıp çay için su ısıtmayı planlıyor. Ocağın ateşine hava sirkülasyonu yapmak için radyo anteninden yaptığı hava çubuğuyla ateşi harlıyor.
To improve air circulation for the campfire, Kemal is stoking the flames using an air rod made from a radio antenna.
The Swiss stove is now ready.
İsviçre ocağı artık hazır. Çay içmek için yapılan ocağın üstüne çaydanlığı koyan İbrahim, topladıkları mantarları pişirme işlemine geçebilir.
Ibrahim, placing a kettle on top of the stove made for making tea, can proceed to cook the mushrooms they collected.
Ekip bugün mantarı farklı bir şekilde yapmayı planlıyor.
The team is planning to prepare mushrooms in a different way today.
Planladıkları yemek, mantar kokoreçi yapmak.
The planned dish is to make mushroom kokoreç. Since the mushrooms are beneath the pine needles, they should be cleaned to remove any soil they may have picked up.
Mantarlar çam iğnelerinin altında olduğu için üzerine bulaşan topraktan arındırılmalı.
While cooking mushrooms, there are several important points to pay attention to.
Mantar pişirirken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta bulunmaktadır.
Some of these include cleanliness, proper cutting, fire control, oil, spices, and cooking time.
Bunlardan bazıları temizlik, doğru kesim, ateş kontrolü, yağ, baharatlar ve pişirme süresidir.
Before proceeding to the cleaning and boiling process, Ibrahim cleans any areas with soil that can be cleaned to the best of his ability.
İbrahim, temizleme ve haşlama işlemine geçmeden önce elinden geldiği kadar temizlenebilecek topraklı bölgeleri temizliyor. Koç mantarlarının altında bulunan yumuşak sporların iyice temizlenmesi gerekir.
The soft spores underneath the cap of Koch mushrooms need to be thoroughly cleaned, because that area tends to accumulate the most soil.
Çünkü en çok toprak tutan bölge orasıdır. Ne kadar temizlenirse temizlensin, mantarların üzerindeki ve aralarındaki toprak kaynamış suya atılmadan arınmaz.
No matter how thoroughly they are cleaned, the dirt on and between the mushrooms cannot be completely removed without being immersed in boiling water. The mushrooms, after being cleansed by boiling, are then boiled for cooking.
Topraktan kaynatılarak arındırılan mantarlar bu sayede haşlanıyor. Bu arada odun kırma görevini üstlenen Zekeriya, yemek yapacakları ateşin sönmemesi için hava şartlarından kırılıp düşen odun parçalarını kırıyor.
By the way, Zechariah, who has taken on the task of chopping wood, breaks fallen pieces of wood due to weather conditions to ensure that the fire they will use for cooking does not go out. The mushrooms have been cleansed of soil and are now ready to be used in making kokoreç.
Mantarlar topraktan arındırıldı ve artık kokoreç yapılmaya hazırlar.
Since the establishment of the team, Ibrahim has taken on the responsibility of the meals and introduced new flavors to the team.
Ekibin kurulduğu andan itibaren yemek görevini üstlenen İbrahim, ekibe yeni lezzetler tattırıyor.
The team has great confidence in Ibrahim regarding this matter.
Ekip İbrahim'e bu konuda çok güveniyor. Bir yandan mantarlar yumuşaması için ocağın üzerinde haşlanırken, bir yandan da çay için su kaynıyor.
While mushrooms are simmering on the stove to soften, water is boiling for tea on the side.
Ve artık mantar kokoreçini pişirme zamanı.
And now it's time to cook the mushroom kokoreç.
Haşlanan mantarlar soğuması için yan tarafa alınıyor.
The boiled mushrooms are moved to the side to cool. Mushroom kokoreçi is a dish that many people have yet to discover, but it is no different from real kokoreç in terms of flavor.
Mantar kokoreci, çoğu kişinin henüz keşfetmediği ancak lezzet açısından gerçek kokoreçten farkı olmayan bir yemektir.
This dish, also known by different names, stands out with its delicious taste.
Farklı isimlerle de anılan bu kokoreç lezzetiyle dikkat çekmektedir.
The team's meal is ready.
Ekibin yemeği hazır. Öğlen saatlerine kadar şiddetli yağan yağmuru atlatıp hava kararana kadar bu yemeği yemek için ısrarcı oldular ve başardılar.
Despite the heavy rain pouring until noon and persisting until the darkness fell, they insisted on having this meal and succeeded.
Zor hava şartları ve fırtınaya rağmen ekip keyif yapmayı fazlasıyla hak etti.
Despite challenging weather conditions and a storm, the team truly deserved to enjoy themselves. The roaring sounds of the storm made this challenging day of the team unforgettable.
Fırtınanın kükreyen sesleri ekibin bu mücadele dolu gününü unutulmaz kıldı. Zorlukların üstesinden gelmenin getirdiği birliktelik duygusu ekip üyelerini daha da yakınlaştırdı.
The sense of camaraderie brought by overcoming difficulties further strengthened the bond among the team members.
Bu anı birlikte yaşamanın mutluluğuyla ekip keyifli bir akşamı hak ettiğini bir kez daha kanıtlamış oldu.
With the joy of experiencing this moment together, the team once again proved that they deserved a delightful evening.
Şehirden Uzak ekibi, günün tüm yorgunluğunu atmak amacıyla odun ateşinin etrafında doğanın içinde çaylarını içerken bugünkü doğa macerasının sonuna geldi.
The Away from the City team has come to the end of today's nature adventure while unwinding around the campfire, sipping their teas to shake off the fatigue of the day. Until the next episode, farewell.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.